Size bir soru. Bu kadar skor odaklı bir oyunda lig sonuncusundan daha az gol atıp lider olabilmek mümkün müdür? Ben sizin yerinize cevap vereyim. Evet, bu mümkün. Ve bu takım tutanı Loris Karius, atanı ise Kenan Karaman olan Schalke sıfır dört. Bundesliga ikinin zirvesindeler. Attıkları gol sayısı yalnızca yirmi iki. Lig sonuncusu Dinamo Dresden yirmi dört gol atarken onun bir üst sırasındaki Greuther Fürth ise yirmi altı gol atmış. Yani skor tabelasında kimseyi ezmiyorlar. Ama puan tablosunda herkesin üstündeler. Çünkü Schalke ligin en az gol yiyen takımı, yalnızca on gol yemiş. Bu başarının ardındaki X faktör Loris Karius mu diye merak edip biraz incelemek istedim. yüzde yetmiş yedilik oldukça iyi bir kurtarış yüzdesine sahip. Ama maç başına yalnızca bir nokta dokuz kurtarış yaparak kaleciler arasında bu listenin son sırasında yer alıyor. Yani burada yalnızca bir kaleci şovu var dersek bu yapıya ihanet etmiş oluruz. Bu iyi yerleşmiş, kompakt, hatayı minimuma indiren bir savunma tasarısının hikayesi aslında. Ve belki de finalde şunu hatırlatıyor bize: kazanma sanatı genellikle atılan goller üzerinden anlatılır. Çünkü az önce de dediğim gibi futbol bir skor oyunudur. Her ne kadar görünen tarafta atılan goller varsa görünmeyen tarafta da pelerinsiz kahramanlar var. Schalke bugün liderse gol atmayı bilmekten çok gol yememeyi de bilmesinden kaynaklıdır.